Hepinize merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere bulaşık makinesi yıkama yaptığı esnada içerisinden gelen gürültü neden kaynaklı, bundan bahsedeceğim ve çözümünü size anlatacağım. Arkadaşlar, şimdi bulaşık makinelerimizde içerisinde yıkama motoru dediğimiz bir tane motor mevcut. Bu motor arkadaşlar şebekeden gelen suyu alarak basınçlı bir şekilde makinenin içerisine verip bu pervaneler sayesinde yıkama yapmak. Şimdi arkadaşlar makinenizin içinde cam kırılabiliyor veyahut da bir limon çekirdeği olabilir. Bu tarz parçalar, cisimler buradan arkadaşlar o motorun içerisine gidiyor. Ve bu motor döndükçe o şekilde bir ses çıkarıyor, yani gürültü yapıyor. Bu da dışarıya bir rahatsız edici bir ses olarak yansıyor. Şimdi bunun çözümü nedir? Ondan bahsedeceğim. Evet, şu anda makinamızın içerisini açtık. Burada alt tarafta bir tane yıkama pervanesi, üst tarafta da bir tane yıkama pervanesi mevcut. Şimdi bunu bu şekilde tutarak yavaş bir şekilde yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra yukarıdaki bu tamamen somun mantığı, çevirmeli. Bu şekilde çevirerek dışarıya alıyoruz. Şimdi burada amacımız bu yıkama kanallarından gelen suyun önünü açarak buradan rahat bir şekilde yabancı cismi dışarıya atmasını sağlayacağız. Bunun için de bunları çıkardıktan sonra makinamızı çalıştıracağız ve bitmesini bekleyeceğiz. Eğer bu şekilde pratik bir çözüm bulamazsak arkadaşlar, e, mecburen içerideki yıkama pompasını söküp içine bakmamız gerekecek. Bunun için de profesyonel bir ekipten, yani servisten destek almanız gerekmektedir. Evet arkadaşlar, şu anda makinamızı çalıştırdık. Makine yıkama yapacak ve içerisindeki yabancı cismin dışarıya çıkıp çıkmadığını hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, ben şu anda makineyi çalıştırdım. Makine çalışıyor ve makinede geçen duyduğum gürültüyü şu anda duyamıyorum. Makine normal bir şekilde çalışıyor. Ben o sırada arkadaşlar bu pervaneleri kontrol ettim. Ve şu gördüğünüz pervane arkadaşlar içerisinde bir ses geliyordu. Ben bunun içerisine buradan su doldurdum. Daha sonra böyle çevirip buradan vurarak arkadaşlar içerisinden limon çekirdeği çıkardım. Limon çekirdeği. Büyük ihtimal sesin sebebi bundan kaynaklıydı bizde. Hani sizde oradan dolayı da olabilir. O içerisinde de gitmiş olabilir. Bunda da gelmiş arkadaşlar, buraya sıkışmış limon çekirdeği. Bunun içerisinde bu döndükçe tak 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 ses yapıyor. Ee, ben çözümü bu şekilde buldum. Tabii ki makinenin yine yıkamasını bekleyeceğim. Daha sonra makinenin içerisine de bakacağım. Çünkü orada da bir yabancı cisim olabilir. Evet değerli takipçilerim. Makinede olan sorunun pervaneden kaynaklı olduğunu bulduğum için, makinede normal bir şekilde çalıştığı için boşuna çalışmasın diye burada bulunan tuşa üç saniye basılı tutarak yıkamayı iptal ettim.
Tabii ki buna basılı tuttuktan sonra arkadaşlar şurada lambalar yanıp sönmeye başlıyor. Makine içerisinde bulunan suyu tahliye ediyor. Siz buraya üç saniye basılı tuttuktan sonra burada ışık yanıp sönmeye başladığı zaman bekleyin arkadaşlar. Makine içerisindeki suyu dışarıya atsın. Daha sonra zaten bitti lambası yanacak. Normal bitiyormuş gibi size tepki gösterecek. Evet arkadaşlar, şu anda pervaneleri taktım. Makine çalışıyor. Şu anda hiçbir şekilde ses, gürültü vesaire bu tarz şeyler kalmadı. Makine tamamen normal fabrika çıkış sesiyle çalışıyor şu anda. Şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Boş çalıştırdım, pervaneleri taktım. Bakın normal sesiyle çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.